Arkadaşlar öncelikle herkese iyi geceler, iyi tatiller. Bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi üç Pazar. Ee, yarın sabah borsa tekrar açılıyor biliyorsunuz. Yarın sabah heyecanlı dakikalar tekrar başlayacak. Ee, o yüzden dersimize çalışalım. Ee, şimdi e, bugün yine size bugünkü son videom olacak. Ee, sanırım dördüncü videom bu. Bugün için e, size analizini yaptım dördüncü videom. Bu hisse senedinin analizine başlamadan önce e, kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zilimizi açalım ve bugünkü dördüncü ve son hisse senedimizin analizine başlayalım. Yine dikkat çeken hisse senetlerinden bir tanesini buldum ve yakaladım. Ee, şimdi onu birlikte analiz edelim ki son durumunu bir kontrol etmiş olalım. Bu hisse senedimiz Dogu Boru, DOGUB Boru, Doğusan, Doğusan Boru Sanayi. Biliyorsunuz Doğusan Boru Sanayi geçen e, hatta iki bin yirmi üç yılının başlarında şöyle yirmi dört T L zirve noktasına kadar çıktı ve zirve nokta tarihini ben size söyleyeyim. otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde e, bu hisse senedimiz e, yirmi dört T L e, zirve noktasında idi. yirmi dört T L zirve noktasındaydı. E, ve şu tarihi e, şuraları göstermek istiyorum. E, Doğusan Boru, borsadaki kodu DOGUB olarak geçiyor. Çok bilinen eski bir şirket. DOGUB e, hisse senetleri Doğusan Boru şu noktada e, otuz üç Nisan pardon üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinde yirmi dört T L fiyatta zirve fiyatlarda işlem görüyordu. Fakat e, şöyle şu tarihte şu tarihte bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde seçim arkası, dikkat ediniz, ilginç bir durumla karşı karşıyayız burada. Ee, ilginç bir durum var. Şurada seçim arkası seçim arkası e, Haziran e, beş Haziran, on Haziran, yirmi Haziran dönemlerinde bütün hisse senetlerinde yükseliş trendinin başladığını konuşuyordum. Fakat DOGUB, Doğusan Boru hisse senetlerinde farklı bir şey oldu. O farklı bir şeyi de ben size e, şöyle analizlerde nelerin ortaya çıktığını gö- görmeniz açısından söylüyorum.
E, seçim arkası on beş Mayıs e, seçim arkası bütün hisse senetlerimizde yükseliş trendinin başladığını söylediğimi diğer videolarımda e, hatırlarsınız. Fakat e, DOGUB, Doğusan Boru hisse senetleri seçim arkasından sert düşüş hareketi yaptı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz Doğusan, DOGUB hisse senetlerinin ne kadar düştüğünü görüyorsunuz. Sert bir düşüş dalgası. Yeşil çizgiyi görüyorsunuz. Doğusan hisse senetleri, DOGUB hisse senetleri seçim arkası arkasından sert bir düşüş hareketi yaptı. Nereye kadar yaptı? Ee, şuralara kadar bir dip hareketi yaptı. Seçim arkası bütün hisse senetlerimiz yükselir iken DOGUB hisse senetleri yirmi dört T L zirve noktasından on bir T L'ye kadar sert bir düşüş hareketi yaptı. Yani kontra çalıştı, terse çalıştı. Endeks yukarı gitti. Endeks dört bin beş yüzden sekiz bin beş yüze çıktı. DOGUB hisse senetleri dört bin beş yüz endeksten endeksimiz uçuş yaparken, endeksimiz rally yaparken DOGUB hisselerinde ters bir hareket gördük. Ters bir hareket izledik. O da ne oldu? Sert düşüş hareketi yaptı. Şuradan ne kadar düştüğünü ölçelim. Seçim arkası DOGUB hisse senetleri yüzde elli üç, yüzde elli üç yuvarlayalım, yüzde elli beşlik değer kaybetti. yüzde elli beş. Seçim arkası yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde iki yüz elli rakamları konuştum. Birçok yüzlerce hisse senedimiz rally yaptı. DOGUB hisse senetleri yüzde elli beş değer kaybetti. Nedendir derseniz, e, şimdi nedeni gelince şöyle bir durum oldu. E, şu oldu, iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında, iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında borsa endeksi devamlı altı ay boyunca düştü. Seçim sonuna kadar düştü. Düşen trend içerisine girdi. Fakat borsa endeksi düşer iken, borsa endeksi düşer iken dört bin beş yüze kadar iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında altı ay boyunca seçim sonuna kadar düşer iken DOGUB hisseleri şöyle görüyorsunuz bir rally hareketi yapıyordu iki bin yirmi iki yılında. Görüyorsunuz ne kadar çıktı. Yani endeksle biraz ters e, tavırlar takındı. Yani endeks çıkarken DOGUB düştü. DOGUB e, borsa endeksi düşer iken DOGUB hisseleri e, yukarı çıktı. Yani böyle bir ters hareketler yaptı. Zaten grafiklerde de görüyorsunuz. E şimdi bayram değil, seyran değil. Niye böyle bir ters hisse senedi ekrana geldi? Şimdi oraya gelelim. Ee, şimdi Seçim arkası dönemde borsa endeksimin, endeksimiz dört bin beş yüz endeksten sekiz bin beş yüz endekse çıkar iken yüzlerce hisse senedi yükseliş trendi içerisine girdi ve bunu videolarımın hepsinde ayrı ayrı tek tek gösterdim yani. Şimdi DOGUB hisseleri de e, bu dönemde devamlı değer kaybetti. Seçim arkası borsa endeksinin dört bin beş yüz endeksten sekiz bin beş yüz endekse çıkar iken DOGUB, e, Doğusan Boru hisse senetleri devamlı değer kaybettiğini videomun başında söylemiştim. Şimdi ilginç bir video olduğu için e, cümlelerimi seçerek e, şey yapmaya çalışıyorum. Burada e, Doğusan DOGUB hisse senetleri acayip bir yüksek oranda değer kaybettiler. Şöyle görüyorsunuz. Yani ne kadar yüksek bir oranda değer kaybına uğradılar. Onu da söyledim. yüzde elli beşlik bir değer kaybı e, gördü. Yani fakat e, Doğusan DOGUB hisse senetlerinde e, güzel sinyaller gelmeye başladı. Şu bölgede şu bölgede e, kaç gün şu zirve noktasını alırsak aşağı yukarı gün olarak net konuşmak istiyorum. yüz yetmiş altı gün, beş ay oldu, beş ay oldu. Yani hatta beş buçuk ay oldu. DOGUB hisse senetleri yatay hareket ediyordu. Yatay. Yani ne kadar bir yatay hareket ediyordu? Ee, on beş T L ile on beş T L ile on iki T L arasında, on iki T L arasında yüzde, yüzde otuz otuz beşlik bir dalgalanma yapıyordu. Buna da yatay hareket diyoruz. Yani yatay. Şu bölge beş buçuk aylık dönem e, DOGUB hisselerinde, DOGUB hisselerinde, Doğusan Boru hisselerinde yatay bir hareket etti ve dalgalanma boyu da yüzde otuz beşlik bir dalgalanma, dalgalanma ile beş buçuk ay geçirdi. beş buçuk ay. Çok uzun bir süre. Borsa yatırımcısı için beş buçuk ay. Vallahi benim için uzun bir süre yani. Senin için, sizin için nedir bilen, benim için uzun bir süre yani. Neyse beş buçuk ay bir yatay hareket ediyor ve yüzde otuz beşlik dalgalanma hareketi yapıyor. Fakat <clears throat> şimdi güzel bir sinyal üretmeye başladı DOGUB hisseleri. Şu noktadan e, tepki çıkışları vermeye başladı. Son on gün oldu sinyal üretiyor. on gündür sinyal üretiyor ve yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç tarihinde DOGUB hisse senetleri şu bölgede alım sinyalleri üretmeye başladı. Alım sinyalleri şu bölgede yirmi üç Ekim iki bin yirmi üçte alım sinyalleri üretmeye başladı DOGUB hisseleri. Şimdi şuradan e, gelelim.
Üretmiş olduğu sinyal miktarını, sinyal üretiyor da ne kadar sinyal üretiyor onu ölçmemiz lazım değil mi? Yani ürettiği sinyalleri ölçelim. Gelelim e, DOGUB, e, şu sarı çizgiye dikkat edin. Hareket ettiriyorum. Şu sarı çizgide DOGUB hisse senetlerinin üretmiş olduğu sinyalleri görüyorsunuz. E, ve şu bölgeyi de işaret edecek olursam e, daha iyi anlamanız için şurada e, DOGUB hisse senetlerinin üretmiş olduğu sinyal bölgesi görünmektedir zaten. Yeşil daire içerisinde sinyal üretiyor. Alım sinyalleri üretiyor. E, şimdi bu sinyal miktarı DOGUB hisse senetlerinde ne kadar olmuş? Boyunu da ölçelim. Yüzde kaç? Harika. Yüzde yirmi bir, yüzde yirmi ikilik e, alım sinyalleri üretmiş ve bu e, yüzde yirmi ikilik alım sinyallerini son on iş günü içerisinde üretmiş. Şimdi Cuma ve geçmiş Cuma ve Perşembe, Çarşamba günleri e, DOGUB hisselerinin üretmiş olduğu sinyaller e, ne anlatıyor? elli beş günlük hareketli ortalaması on üç sıfır yedi, yirmi iki günlük hareketli ortalaması on iki doksan bir T L. E, DOGUB hisse senetleri e, bu hareketli ortalamaların üzerine çıktı. Dikkatinizi çekerim, üzerine çıktı. Yani sinyallerin miktarı güçlendi. Dalganın boyu büyüdü. Alım yönünde büyüdü. Dikkat çekiyor. O yüzden göze batıyor DOGUB hisse senetleri. Şimdi, şimdi görüyorsunuz burada Doğusan Boru hisse senetlerinin e, açıklamış olduğu dokuz aylık bilançoları görüyorsunuz. Ne diyor? Birlikte okuyalım. Doğusan Boru'nun iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık konsolide olmayan net karı artı bir kar açıklamış. Ne kadar bir kar açıklamış? iki milyar yedi yüz doksan beş milyon lira. dokuz aylıklarda ne açıklamış? E, altı yüz on altı, on altı bin T L. Yani muazzam karını arttırmış bir şirket. iki milyar yedi yüz doksan beş milyon, dokuz aylıklarda altı yüz on yedi bin liracılık e, arttırmış. Yani iki milyar üzerine hesaplayın. Yüzde kaç e, geliyor? Yani yüzde, yüzde iki bin. Yüzde iki bin oranında, yüzde iki bin oranında çok yüksek bir kar açıklamış. Dikkatinizi çekerim. Yüzde iki bin. Yanlış hesaplamıyorsam, kafadan hesapladığım için yanlış hesaplar olabilir ama siz yine hesaplarsınız. Yüzde iki bin oranında karını artırmış. Bakın dikkat edin. iki bin yirmi iki dokuz aylıklarda altı yüz on altı bin liracık, altı yüz on yedi bin liracık bir kar açıklayan Doğusan Boru hisse senetleri gelmiş. Ee, iki bin yirmi üç ayında iki milyar sekiz yüz milyon, yuvarlak konuşuyorum, iki milyar sekiz yüz milyon çılgın bir kar açıklamış. İşte bu hisse senedindeki hareketlenmenin sebebi açıklamış olduğu bu yüksek kar oranlarıdır. Dikkatinizden kaçmasın arkadaşlar.
Yani dikkatinizden kaçmasın. Borsada e, haberleri çok iyi takip etmeniz lazım. Çok güzel sinyaller üretiyor. Sebebini bulduk. E, muazzam bir yüksek kar açıklamış. yüzde iki bin oranında karını arttırmış. Geçen yılın aynı dönemine göre. İşte bu güçlü sinyallerin amacı DOĞUSAN Boru hisse senetlerinde budur. İşte zaten alıyorum. Gördünüz. Sebebini bulduk. E, şimdi şuradan zaten düşen trend kırılımı, sarı çizgiye dikkat ediniz. Sarı çizgiye dikkat ediniz. Gördünüz. Ee, şöyle sabitleyelim. Sarı çizgi düşen kırılım, düşme e, modundan çıkıp gördüğünüz gibi son on gün oldu. Son gün on gün oldu. Ee, DOĞUSAN Boru hisse senetleri güçlü alım sinyalleri üretmeye başladı. Arkadaşlar gözünüzden kaçmasın. Herkes izleme listesine DOĞUSAN Boru hisse senetlerini alsın artık. Yani bunları mı söyleyeyim yani? Bana kuralları çiğnettiriyorsunuz. Yani DOĞUSAN Boru hisse senetlerinizi takip izleme listesine herkes alsın. Bu hisse senetlerini e, belki büyük fonlar diyor ki ya kir, yani bize diyorlar, yani biz küçük yatırımcılara diyorlar bunu. Diyorlar ki ya bu, bu hisse diyor kimse görmüyor diyor, bilmem ne diyor. Acaba acaba gözümüzden kaçıyor musunuz? Biz bütün hepsini takip ediyoruz. Çok güzel alım sinyalleri üretiyor. Herkes DOĞUSAN Boru hisse senetlerini izleme listesine alsın derim. Yakından takibe alalım arkadaşlar. Kaçırmayalım bunu. Neyse. <coughs> DOĞUSAN Boru'nun diğer finansal oranlarını da okuyalım. Orada da bize pürüz çıkarabilecek konuları tespit edelim. DOĞUSAN Boru ana pazarda işlem yapan e, güzel eski köklü şirketlerden bir tanesidir. E, Cuma günü elli iki milyon liralık bir işlem hacmi yapmış. E, bunlar e, güzel konular konuştuklarımız. Fakat e, DOĞUSAN Boru'da F K oranı yüz yetmiş beş e, puan gösteriyor. F K oranı çok yüksek. Altını çizerek söylüyorum. DOĞUSAN Boru hisse senetlerinin yüksek kar açıklamasına karşılık F K oranları yüz yetmiş beş puan çok yüksek. Burada dikkat edilmesi gerekir. Ee, on dokuz yirmi milyon dolarlık yirmi milyon dolarlık orta ölçekli, küçük orta ölçekli bir e, borsa şirketimiz. Öyle aman aman büyük büyük yüz iki yüz üç yüz milyon dolar değil. yirmi milyon dolarlık küçük bir şirketten bahsediyoruz. E, ama küçük bir şirket ama muazzam bir kar çıkardığını da söylemiştik yani. E, şöyle gelirsek e, on yedi milyon bir sermaye göstermiş. Pardon, otuz dokuz milyon bir sermaye göstermiş. E, sermayesini de az göster. Halka açıklık oranları, halka açıklık oranları yüzde kırk üç. E, yani ortayla normal arası, yani e, kırk üç e, halka açıklık oranı var. Yani bir de şöyle bir e, yönden bakalım, bir başka açıdan bakalım DOĞUSAN Boru hisse senetlerine. E, burada e, Güzel, e, karı güzel gelmiş. Hareketli ortalamaların üzerinde hareket etmeye başlamış. E, güçlü alım sinyalleri üretmiş. E, al sinyalleri üretiyor. Buraya kadar söylediklerim F K oranı çok yüksek. Onu negatif olarak gördüm. Ha, e, şeyi de biraz artırması lazım. Günlük işlem hacimlerini de artırması lazım. Bir de şöyle Doğusan Boru'nun e, çünkü çoktan beri göz önünden kaybolan bir şirketti bu. E, onu da şey yapalım. E, dolar bazlı grafiklerine de bakalım. Gö- şöyle görüyorsunuz. Orada biraz kendini güçlendirmesi lazım. Biraz güçlendirmesi lazım. E, yani şu noktalarda bir kapanış yapabilirse, şurayı da tespit edebilirsem, dur bakayım, biraz zor oluyor tespitler. Yani şu noktaların üstünde kapanışlar gelmeye başlarsa, biraz daha yükseltirsek sıfır altmış bir, sıfır altmış bir dolar, yani sıfır altmış bir sent, sıfır altmış bir sent. Şuraya inersek şuradaki direnç noktası sıfır elli beş sentin üzerinde görürsek eğer ki e, DOGUB hisselerinde önümüzdeki günler DOGUB hisselerini bol bol konuşacağımız günlerin sinyalleri olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel sinyal üretmeye başladı. Şu iki sarı çizgi arasında DOGUB hisse senetleri kapanışlar göstermeye başlarsa o da sıfır altmış bir ile sıfır elli beş sent arası. Şu yeşil nokta iki sarı çizgi arasında yeşil nokta yaptığım seviyelerde e, DOGUB hisseleri dolar bazında da kapanışlar görürse önümüzdeki günlerde kısa vadede, uzun konuşmuyorum, kısa vadede önümüzdeki günlerde herkes DOGUB hisselerini konuşabilir. Çünkü bu sinyaller boşuna gelmez borsada bir hisse senedi üzerinde. Çok güzel bir sinyaller üretmiş. Ee, İnşallah devamını getirir. Ee, bundan beş ay önce yatırımcısına zarar ettiren DOGUB hisseleri kısa bir sürede zararlarını yerine koymasını isterim. Yani yerine koysun ki mutlaka geçmiş dönemde üst fiyatlardan alan arkadaşlar vardır. Onların zararı da yerine gelmiş olur. Keyifleri yerine gelmiş olur. Onların adına da ben sevinirim. Yani bu güzel sinyalleri görüp de elinde zararda olan arkadaş varsa artık bu sinyallerden sonra bu hisse senedini ben satmayı düşünmem yani açıkçası. Ee, Doğusan Boru hisse senetleri hakkında bu akşamlık e, kısaca söylemek istediklerim bunlar. Güzel sinyaller var. Karlar güzel gelmiş. E, karlar güzel gelmiş. E, dediğim gibi yani artık e, Şu noktalara dikkat edin. Şu üretmiş olduğu sinyallere bakın, ne kadar güzel. Bunlar borsada bir hisse senedinin e, oluşturabileceği dipten çıkış sinyalleridir. Dipten çıkış sinyalleridir. E, çok hoşuma gitti bu sinyallerin güzelliği, benim çok hoşuma gitti. Daire içerisine alıyorum. Yani e, dediğim gibi artık yukarı fiyatlardan alıp da zararda olan arkadaşlar varsa bu sinyallerden sonra benim elimde böyle bir hisse senedi olsa ben bu hisse senedini kesinlikle satmazdım yani. Kesinlikle satmayı e, düşünmezdim. Bu akşamlık e, bu DOGUB hisse senetleri üzerinde söylemek istediklerim bunlar. E, fakat e, ilave olarak da şunu söylemek isterim. Elinizde çok büyük zararda hisse senediniz varsa, benim yayınlarımda açıklama, analiz bulamıyorsanız, başka yerden de bilgi alamıyorsanız şu WhatsApp numaram üzerinden daire içerisine alıyorum. Oradan bana ulaşıp, ulaşıp elinizdeki hisse senedinin borsadaki kodunu bana e, WhatsApp hattım üzerinden iletirseniz ben sizin hisseniz, hisse senediniz hakkında, son durum hakkında size bilgi verebilirim ve çok kısa bir zaman içinde verim. beş on dakika içerisinde e, bir yani müsaitse vaktim beş dakika on dakika içerisinde grafikli analiz e, yollayabilirim. Siz de oradan e, ek bir yardımda bulunmuş olabilirim. Şimdilik e, DOGUB hisse senetleri hakkında söylemek istediklerim bunlar. Herkese iyi tatiller, iyi akşamlar dilerim. Yarın sabah borsa açılıyor. Yine heyecanlı dakikalar bizi bekliyor. Yani inşallah herkese bol kazançlar dilerim. Borsa para kaybetme alanı değildir. Borsa para kazanma alanıdır. İnşallah, İnşallah hiçbiriniz para kaybetmemeniz lazım. Ama bilgi toplamayı ihmal etmeyin. Bilgi toplamayı ihmal etmeyin. Hisse senetlerinin analizlerini ihmal etmeyin. Ya ne oluyor? Analiz dediğin nedir? E, deyip geçiyorsunuz. Ama hisse senedinin analizini yapmayan arkadaşların borsada e, hisse senetlerine abuk subuk noktalardan giriş yapıp e, sürüm sürüm süründü, süründüklerini, bakiyelerinin devamlı eksi bakiyelerde olduğunu bilen bir kişiyim. O yüzden hisse senetlerinin e, analizlerini ihmal etmeyin. Elinizdeki hisse senetleri hakkında bilgi toplamayı ihmal etmeyin. Herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim. Önümüzdeki haftada herkese bol kazançlar dilerim. Dersimizi iyi çalıştık. Ben hazırım. Yani önümüzdeki pazartesi, cuma haftasına ben hazırım. Bu hafta cumartesi, pazar ben derslerime çok iyi çalıştım. Ben hazırım. İsterse borsa yüzde on düşsün endeks. Ne düşerse düşsün ben hisse senetlerime çok iyi çalıştım. Her şeye hazırım. Borsa yükselirse de hazırım. Borsa endeksi düşerse de hazırım. Dersime iyi çalıştığıma inanıyorum. Bu hafta yine başarılar beni bekliyor. Herkese iyi akşamlar.